Bir dünya istiyoruz.
Saygının, dürüstlüğün,
sevginin,
kardeşliğin olduğu,
umut dolu,
hayat dolu, sevgi dolu bir dünya.
Ölüm cezalarının, köleliğin ve
işkencenin, ilçiğin olmadığı bu dünya.
İnsan onurunun önemsendiği,
demokrasinin,
Eşitliğin,
özgürlüğün,
kişisel bütünlüğün, özel hayatın gizliliğinin,
düşünce özgürlüğünün olduğu bir dünya.
Eğitim, yaşama ve
çalışma haklarının önemsendiği bir dünya istiyoruz.
Cinsiyet ayrımının olmadığı,
insanların sanatını özgürce yapabileceği bir dünya.
Zımane Meriyan,
dini ve
kültürünü rahatça yaşayabileceği,
işçi haklarının korunduğu,
adil yargılama olduğu bir dünya.
Adaletin
ve ifade özgürlüğünün olduğu.
Bir dünya istiyoruz.
Ayrımcılığın olmadığı,
kardeşliğin olduğu bir dünya istiyoruz.
Güneş her sabah hepimiz için doğuyor.
Gece hepimiz için simsiyah.
Denizler, okyanuslar hepimiz için uçsuz bucaksız.
Gökkuşağındaki renkler hepimizin temsili.
Ağaçlara yeşil, gökyüzüne mavi diyoruz hepimiz.
Pula peş kuniş kala beraber güzel.
Dileklerimizi yıldızların hareketine adıyoruz hepimiz.
Gözyaşlarımız aynı renk.
Gülüşümüzde hep aynı sıcaklık.
Bulutlar gibi ayrı olsak da
birleşip gökyüzü oluyoruz.
Ve aynı dünyaya açılıyor gözlerimiz.
Hepimizin istediği dünya insan haklarıyla mevcut aslında.
Unutmayın ki
hepimiz eşit doğarız.